Yeni sorumuz Türkiye'nin yer şekilleri ve gerçek alan izdüşüm alanla ilgili bir soru. Bu alanların hangilerinde gerçek ve izdüşüm alan arasındaki fark daha azdır? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırarak gösterilmiştir diyor. Bunlardan hangilerinde diyor gerçek alan ile izdüşüm alan arasındaki fark daha azdır? Arkadaşlar gerçek alan ile izdüşüm alan arasındaki farkı belirleyen dominant faktör engebedir. Engebe arttıkça gerçek alan ile izdüşüm alan arasındaki fark da artar. O zaman biz burada yer şekillerinin sade olduğu yerlere gideceğiz. Bu verilen haritalardan bir numaralı yer sevgili arkadaşlar Çukurova çevresi, iki numaralı yer Konya çevresi, üç numaralı yer Muğla ve dört numaralı yerde arkadaşlar Batı Karadeniz'de Kastamonu, Zonguldak dolayları diyelim. Şöyle Batı Karadeniz diyorum. O zaman bu verilenler içerisinde arkadaşlar iki numaralı yer ile bir numaralı yer yer şekillerinin daha sade olduğu bir yerdir. Bu nedenle de bir ve iki numaralı yerlerde gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark daha azdır. Bu nedenle de sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olarak karşımıza gelmektedir. Şimdi ülkemizde gerçek alan ile iz düşüm arasındaki farkın nerelerde fazla olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Çünkü başka sorularda da gelebiliyor. Örneğin arkadaşlar bakın şu Doğu Karadeniz işaretlenirse burada da yine gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. Hocam Batı Karadeniz'in aynı şekilde Muğla Menteşe yöresi, Antalya Körfezi'nin kuzeyi bakın şurası arkadaşlar Batı Toroslar. Şu Çukurova'nın kuzeyindeki Orta Toroslar, şurası arkadaşlar bakın Güneydoğu Toroslar ile şu Hakkari çevresi ülkemizde yer şekillerinin en dağlık olduğu coğrafyadır. Bu nedenle de bu kırmızı renkle göstermiş olduğum yerler gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın fazla olduğu yerlerdir. Daha fazlası için Süreyya Karakaya isimli YouTube kanalıma bekliyorum.